Aleykümselam Günay. Günay İsmailova. Aleykümselam benim dünya. Hoş geldiniz.
He, yeni açtım daha. Ne kadar oldu? Dördüncü dakika olur. Daha yeni yani. 4 dakika olmuş. Videoyu mu? Hangi videoyu? He, bugün birkaç tane attım. He can burayı. Canlı yayını beğendi. Sen herhalde Azerbaycan'dasın. Öyle mi? Valla. Burası Bursa. Yağmurlu bugün.
Bu ne çiçeği ya? Nerede bu benim kedi? Benim kedi ortalıkta yok. Normalde mi? Belli olmaz. Bazen 30 kişi, bazen 50, 80. O zaman oldu ki 500 kişi katıldı. 300. Bazen de oldu işte böyle 3-5 kişi. 10 kişi, 20 kişi. Değişir. Gününe göre. Günden güne fark eder. Mesela yarın başka yerde canlı yayın açacağım. Orada gelen giden olacak. İzleyecekler. Mesela yarın kurban pazarına gideceğim. Kurbanların canlı yayını yapacağım. Onlar izlenecek. Kimmiş? Nair Akif. Selam verdi. Aleyküm selam. Aa, güzel değilmiş.
Kim var? 4 kişi var. Yazan yok ama. Söyleyin bak, nereden siz? Türkiye'den misiniz? Türkiye dışında mı? Benim burada bir kedim vardı ama ayıplar da. Ha, şimdi 8 kişi. 5 kişi, 8 kişi, 10 kişi değişir. Gelen yazmıyor, yazmadan gider. Papatyalar. Mesela şimdi düştü 5 kişi.
Hı, düştü bir kişi. Buradan mı? Park benzer birbirine de. Parkın içi. Buradan geçmedim daha yeni geldim buraya. Burası farklı. Burada az aşağıda erik ağaçlar var bu parkın içinde. Evet, taşlar benzer ya. Aynı taş ya hep içi. Gezi yeri burası. Burada sabah akşam gezerler, yürüyüş yaparlar.
Şimdi biraz hava yağmurlu da kimse yok. Yağmur olmasa şimdi burada oturuyordular herkes. Yarın burada yer bulamazsın. Yarın burada mangal falan yaparlar, piknik yaparlar. Gelip otururlar. Senin oralarda havalar nasıl? Havalar yağmurlu mu? Güneşli mi? Daha 2 gün önce burası 30 dereceye yakındı sıcaklık. 2 gündür yağmur. Ne satır ya? Seyyar satıcı ne satırmış?
Aleykümselam İsmail. Hoş geldin. İyi İsmail, sen nasılsın? Biraz parkta gezeyim dedim. Hava biraz yağmurlu. Yağmur yağdı durdu, şimdi yine yağabilir. Sabah biraz kurban pazarına gittim. Video çektim, oradan geldim buraya. Aleykümselam Serap Ay, merhaba, hoş geldin. Sen kuaförde bekle, ben gezeyim biraz. Biraz kurban pazarına gittim sabah. Orada video çektim ha. Yazmışlar gel video çek diye. Ya. Ya hava yağmurlu biraz ama. Azıcık ıslanabilirsin. Ne oldu, yoksa bugün tatil mi senin? Kendine tatil mi verdin? İzin mi verdin? İsmail, onu bilerek kapattı yani, müşteri gitmiyor oraya pek. Yani işletme sahibi bile İsabe'ye gitmiş. Orada şey yapmış kurban pazarı. Orada çadır almış. Ya satış olmuyor orası, çok durgun. O yüzden. Hani oradakiler çoğusu yani dağıldı. Geçite gelen olacak. Bu Panayır'a giderler. Orada yer bulursalar. Ya orada satış yok. Çoğusunun kurbanı kalır orada. O yüzden. Yani oraya götüren pişman olur. Ah, Serapay kaçtı. <laughs> Geldi, selam verdi, kaçtı gitti. Yine yoğun herhalde.
Geçen yıl de bayağı bir orada kurban kaldı. Ondan önceki senede. Yani getirip orada geri götürmektense buralara giderler. Orada fazla kimse yok. Aleykümselam Melih. Sağ ol, hoş geldin. Şey yap. Sen de geçite gel. Yer alacaksan. Çünkü şey, panayır pahalıymış. Yani panayırda bak ne kadar satış olacak. Ne geçit uygun olur. Aleykümselam ha Semih. Bayağı bir pahalıymış. Küçük başta büyük başta pahalıymış orası. Ya, oradan mı kapandı? Mustafa Kemal Paşa. Ha İsmail, bu geçit iyi yani. Geçit. Oraya müşteri gelir. Bugün sabah gittim, kimse yoktu da yarın gelirler. Haftaya. Küçük baş. Bugün sorduk. Kars'tan var, Van'dan var. Birkaç yerden gelmiş küçük başlar. Yani 14, 14'e 13, 14 oradan başlar yani. Gittikçe gider. 25, 30. İnşallah ya yine bak böyle şey yaparsan, hoşan giden olursa yine alırsın. Mesela bu yıl yine çektim birkaç video da yine paylaşacaklarım var, çektim. 700 kiloluk var kurban. 200 bin diyorlar. 150 bine var. 100, 120 binden başlıyor. Küçük başlarda da yani 13-14 diyorlar ya. Bilerek kapattılar ya. Çünkü şey, müşterisi yok. O işletme sahibi o kadar malı var adamın, getirir satamıyor. Orada gelenler de satamıyor. Talep olmayınca yani boşuna. Boşuna masraf olmuş oluyor orası. Yani şap hiç kurban gelmemiş. Yani oraya şap nereden girdi ama yani hastalık girmez ya. Hiç kurban gelmeyen yere nereden hastalık gelir?
Evet, hastalık olur ama ya hiç gelmiyor yani. Hiç kurban girmemiş oraya. Yani nereden hemen hastalık girdi? Ya bu yıl da var uygun kurbanlar ama 100 120'den başlıyor yani. 105'e bile var iki kişilik düve var. Ya işte maksat işte yani kapatma olsun hani. Başka yere gidip satış yapma için. Yapacak bir şey yok İsmail. Eğer kurbanın falan varsa gel geç de gel. Hani şey o İsa Bey falan çok şey ya diyorlar. O kadar iyi değil yani. Yine burası iyi olur. Orada iki tane çocuk oynuyor. Köpek onlara bakıyor. Yarın yine ben geçite gideceğim. Kurban pazarına. Bir canlı yayın yaparız. Bir video çekeceğim yer var mı? Bir yer olacaktı, orayı çekerim. Yarın hem orada hurda pazarı var. Yani oraya gelen giden çoğu olacak. Aslında kurbanları oraya getireceğiz, iyi olur yani. Hurda pazarı kuruldu bugün orada. Oraya gelen giden olacak. Oradan da kurbanlara geçerler. Sağ olasın İsmail. Sen de Allah'a emanet ol. Hadi görüşürüz.
Neyse kimse kalmadı, ben kapatayım artık. Kaç dakika oldu? 29 dakika.